Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Her şey yolundadır. Evet, bugün Giresun Espiye yolculuğu başlamıştır. Gidiyorum artık. Burada yerleştirdim bunu çocukları. Şimdi de gidiyorum. Uçakla gidemiyorum. Uçakla gitmek isterdim aslında. Buradan uçağa 2 saat var. Bursa Emek'ten uçağa 2 saat var. Buradan gidince Trabzon'da iniyorsun. 2 saatte oradan var. 4 saat. 2 saatte zaman öyle geçer. 6 saat falan işte. Yani 6 saati o yollarda geçireceğime zaten otobüse kapı karşıdan bineceğim. Evin karşısında hemen otobüs durağı. Oradan bineceğim. Direkt evin orada ineceğim yani. Evin mesafesine yakın bir yerde ineceğim. O yüzden otobüsle gidiyorum yine. Evet. Şimdi bu kadar. Evet. Otobüs de hemen karşıda. Sizlerle paylaşmak istedim. Çocuklar valizleri götürüyorlar. Evet, orası bayağı bir kalabalık. Saat 12'de kalkacak. Bu şekilde. Evet, Giresun yolcusu <laughs> kalmasın. <laughs> Evet, şimdi otobüse biniyorum.
Bir de
Yolculuk başlamıştır.
Hadi görüşürüz.
Evet, bizimkiler ağlıyor, gülüyor mu belli değil şu an. Evet, dinlenme tesislerine geldik yine. Tokalar, çoraplar, terlikler, her şey var.
Şöyle ayıcıklar var. Bereler. Şöyle takılar. Böyle kupalar var. Rengarenk, çok güzel. Güveçler var. Böyle şekerler var. Şöyle bir tane şeker alacağım. Ben bunu çok seviyorum çünkü. Aa, çok güzel. Böyle çok güzel şeyler var. Bunlar süs herhalde. 320 TL. Şöyle şunlar 200 TL. 350 TL. 500 TL. Böyle 50 TL'ymiş. Kızımın koluna büyük gelir sanırım. Çakmaklar. İsimler var. Çakmaklarda. Evet. Böyle bu şekilde. Neyse ben böyle isim bakacağım. Tekrardan görüşürüz. Evet, böyle oturdum. Bir tane Nescafe içeceğim. Oruçlu da değilim bu arada. Evet, bu şekilde. Ben kahvemi içeyim, birazdan otobüs kalkacak sanırım.
Evet, tekrar molada durduk. Şimdi iftar saati. Çorbamı da içtim. Sadece çorba içtim. Az bir şey, canım bir şey istemedi. Evet. Böyle yine sizlerle paylaşmak istedim. Çok güzel şeyler var. Evet, bu şekilde. Böyle arabalar, oyuncaklar, ayıcıklar. Genel olarak her yerde de aynı şey var ama başka yerde böyle bebek beşiği görmemiştim. Evet, burada bebek beşiği var, oyuncak. Kızıma bundan bir tane almak istiyorum. Ama hangisini alacağıma karar veremedim. Bir bu şekilde var. Bir de bu şekilde var. Evet, hangisini alsam karar veremedim. Buradan tutup sallamalı bu. Diğeri yandan tutup sallamalı değil. Ben yine de tercihim bu olacak. Daha çok beğeneceğini düşünüyorum. Bunu alıyorum. İçinde bir tane de küçücük bebek var. Evet. Bunu alıyorum. Çok tatlı. Evet, bunu aldım. Ay.
Evet, böyle tahtadan da beşikler var. Yastıklar var böyle. Dişim de ağrıyor. Helvacı. Şu an bir saat mola var. Evet, ödemesini yapayım. Birazdan görüşürüz. Evet, biz yine mola verdik. Mola verdi yarım saat. İhtiyaç molası. Evet, ben de salep içiyorum. Oturuyorum şu an. Evet, şöyle pişmaniye 130 TL. 150 TL'ye var.
Fiyatını bir tane alayım. Torbalar aynı mıdır? Yoksa bunu buradan mı torba?
Evet, çok da güzel olmuş. Fıstıkla. Bu arada Tosya'dayız biz. Tosya'ya kadar geldik. Böyle bu şekilde göstereyim. İçeriye girip dolaşmayacağım. Çünkü giderken ki dolaştığım yerler tekrar izleyip sıkılmayınız diye. <laughs> Böyle de lokum aldım. Şimdi otobüste kalkacak. Evet, şimdilik bu kadar. Şöyle oturmak için banklar da var. Güzel de yani. Havada biraz soğuk, evet. Ama park.
Evet arkadaşlar, ben eve geldim. Saat 6'ya geliyordu. Otobüsten indim. Tam 6'da evdeydim. Evet, dışarısı da ışımaya başladı bu şekilde. Çok yorgun ve uykusuzum. Videoyu da burada sonlandırıyorum. Kanalımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.